Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden Cuma yirmi iki Temmuz iki bin iki. Sıla yolculuğu sıra bize geldi. Başladık. Saat on birde Haiger'den yola çıktık. Şu an aşağı yukarı bir saat yirmi dakikadır. Şu an aşağı Aschaffenburg herhalde. Aschaffenburg taraflarındayız. Yollar bayağı bir yoğun. Bayağı bir gurbetçi var görünürde. Şu an daha inşaatlara gelmedik. İnşaatlara geldiğimizde durum ne olacak bilmiyorum artık. Şu an için yavaş yavaş gidiyoruz. Gelecek olanlar da buna dikkat etsin. İnşa-, bugün bayağı bir çıkan var. Yolda bayağı bir gurbetçi gördük. İnşallah sonunda ştava girmeyiz. Şöyle yavaştan yavaştan gidelim. Arkada arkadaşı da alalım. Şu an biraz açıldı yollar. Bakacağız. Yoldan da böyle kısa kısa videolarla sizleri bilgilendireceğiz. Eğer ki yardımcı olduğumuz arkadaşlar olursa seviniriz.